Anda Derneği arama kurtarma faaliyetleri hakkında farkındalık oluşturmak için kermes düzenlendi. Anda Derneği Kayseri İl Başkanı Şevket Doğan, kermes ile ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Bugün burada arama kurtarma faaliyetleri için kullanmak üzere bir kermes yapıyoruz. Arama kurtarmada faaliyet gösteren arkadaşlarımızın evlerinde kendi maharetli elleriyle yaptığı ürünleri burada vatandaşlarımıza hem sunuyoruz hem de oradan gelecek geliri de arama kurtarma ekipmanı alma için kullanacağız. Aynı zamanda da burada vatandaşlarımıza bizler arkadaşlarımızla, gönüllü arkadaşlarımızla birlikte arama kurtarma faaliyetlerinde gönüllü olmanın, gönüllü olunmanın önemini anlatıyoruz. Ve bu yönde de talepte bulunuyoruz. Vatandaşlarımızın bizleri burada ziyaret edip hem arama kurtarma anlamında gönüllülüğün önemini öğrenmeleri için hem de bizlere buralardan ürün olarak destek olmaları için Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. 2016 yılında Suriye'deki iç savaş, iç karışıklığın meydana getirdiği insani dramla birlikte 2016 yılında dernek statüsü kazanmış bir dernektir. Şu anda 43 ilde faaliyet gösteriyoruz. Ağır akreditasyon seviyesi dediğimiz 3 yıldız seviyesine de sahip tek derneğiz. Kayseri'de akredite olmuş illerden birisi. Burada da 100 arkadaşımızla arama kurtarma faaliyet alanında faaliyet gösteriyoruz. Şu anda bizim 300 gönüllümüz var. Bunun 100 tanesi arama kurtarma gönüllüsü, profesyonel eğitimli arama kurtarma gönüllüsü arkadaşlarımız. Hepsi de tamamen gönüllülük esasına dayalı çalışıyorlar.
Ben dernekte yeniyim. Bugün burada 2 gün boyunca depremzede çocuklar için kermes düzenledik. Elhamdülillah şu an güzel ilerliyor. Katılımları istiyoruz.